Selamünaleyküm arkadaşlar. Konya Karatay Belediye'miz Ramazan özel bir eski bizim Hacı Murat diyelim yani taksilerle böyle bir şey düzenlenmiş. Ee, Ramazan davulu konmuş üzerine falan. Çok güzel bir görüntü oluşmuş.
Çek çek. Vardı.
Sevgili dostlar, arkadaşlar, ee, Hacı Muratlarla gece Ramazan'da e, sahura bu arabalarla kaldırılacak. Eski davul sistemi yeni bir sisteme dönüştürüldü. Karatay Belediyesi öncülüğünde.
İftarımız bu payda, sultandır on bir ayda. Her zaman başka geçer Ramazan Karatay'da. Çiçek açar günceden, sofra serdik inceden. Eğer geç kaldıysan, iftar başkan kılcadan. Dualar tüm dillerde, açılan hoş ellerde. Karatay Belediyesi iftar için yollarda.
Sultanı.
Sevgili dostlar, Konya'mızda yeni birliktelik Karatay Belediye'miz Savur'da bu araçlarla milleti kaldıracaklar.
İftarımız bu payda, sultandır on bir ayda. Her zaman başka geçer Ramazan Karatay'da. Başkan Koca'dan duaları tüm diller.
Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlarım, kanal arkadaşlarım, kanal takipçilerim. Konya'mızda bir ayrıcalık oluyor inşallah bu sene. Araçlarla kaldırılacak Savur'da oruç, oruç için. Ee, inşallah arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Üye olmayı unutmayın. Ee, beğenilerinizi, yorumlarınızı yapmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarım reklamlarla beraber sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Hoşça kalın. Dostça kalın. Allah'a emanet olun. Başka bir çekim, başka bir yerde görüşmek, buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Vatandaşlarımız da fotoğraf çektiriyorlar. Evet, sevgili dostlar, arabalı Ramazan davulumuzun yanına Zarif Hanım'ı da geldi. İnşallah iyi bir çekimimiz olur buyur. Ramazan'a özel ilk defa böyle bir şeyde geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane araç. Karatay bölgemizin